Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber at kafasının hapsinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani şimdi bizi suçsuz yere hapse attılar. Yani şimdi sürekli at kafası, aman oğlum dur lan arkadaşlar. Şu anda biz görmüş olduğunuz gibi at kafasının hapishanesindeyiz. Ama bizim bu hapishaneden kaçmamız gerekiyor. Şimdi önümüze sürekli at kafası çıkacak. Biz de bunun at kafasının yöntemlerine uyarak yani bize bir şeyler diyecek. Biz de onun yöntemlerine uyarak hapisten kaçmaya çalışacağız. Yani şimdi burada at kafası diyor ki, şimdi bakayım buradan kaçıp suçsuz olduğumuzu kanıtlamalıyız. Merdivenlerden çık, polise değme, uyanabilir diyor. Uyanabilir diyor, tamam. Şimdi değmeden geçelim. Evet, geçtik. Burada da diyor ki sanırım burada insan üstünde deneyler yapıyorlar diyorlar. Oğlum burası senin, oğlum burası polislerin hapishane değil. Senin hapishanen oğlum burası. Senin hapishanen ne kadar değişik lan. Burada da diyor ki polis üniforması bizi polis sanmaları gerekiyor. Giymek için altlarına tıkla. Şimdi altlarına tıklayınca ne olacak ki ben anlamadım. Tıkladım. Ha oğlum. Demek ki polislerin altlarına tıkınca onların kıyafetlerini giyiyoruz. Demek bize bunu söylemeye çalışıyor. Aferin lan. Ulan at kafası ilk defa gözüme giydin ha. Zaten her zaman geliyor. İlk defa giymiyor. Yani bir kere hapisten dedi ya. Evet, burayı da sağ salim geçelim hemen. Yani biliyorsunuz yani at kafası bu. At kafası. Anani öldüm la. Yuh, öldüm bir kere. Annesi oğlum. Beni polis sanmaları gerek. Polis sansınlar ki uyanmayalım. Her neyse yani bir kere yandım sadece, devam edebilirim. Yani bir günde video çekememek dünyanın sonu değil. Her neyse. Koş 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 koş. Evet. Ama polisin kıyafetini alalım alttan. Aldın mı? Yok, almamışım. Tıkla şunun altına. Ha, tamam işte şimdi aldım. Beni polis sansınlar. Yani oğlum, yani arkadaşlar at kafası diyor yani bunları. Yani at kafasına bizim ihtiyacımız var oğlum, dur lan. Aman tanrım, yerlerde lavla var, bankların üstlerinden geçmeliyiz diyor. Tamam hemen geçelim. Bu sefer yanmayacağım.
Açsana ya, aç.
Oğlum bu lavla, oğlum nasıl lavla bu da? Yani böyle.
Ya hak. Buradan da geçtim. Hadi be.
Aç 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 aç.
Hadi be hadi. Ah, geçtim. Oley. Tamamdır. At kafasının birinci kısmı geçmeyi başardım. Tamamdır. Tamamdır. Buraya geçmeyi başardım.
Ağzına ya.
Her neyse. Koş. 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 Oyunda da bayağı bir iyiyim ha. İlk günden oynadım hemen oldu lan. Görünüşe göre bunun üstündeki dışarıya çıkacağız diyor. Tamam, hemen çıkalım. Ah, çıktık böyle, tamam. Burada da diyor ki kameranın görünmeden araçlardan geç diyor. Tamam, anladım. Yani kameralarda görünmeden buradan geçmemiz gerekiyor. Tamam. Hemen geçelim. Ulan oğlum inşallah beni tanıyamazlar ha. Yani zaten tanıyamazlar çünkü neden? Üstümde polis giysileri var. Her neyse, burada da diyor ki şu an birinci kısım bitirdik. Şimdi sıra ikinci blokta. Tamam. Tamam. Bu kız polis maskesi giymemiş. Polis şeyleri giymemiş. Burada da diyor ki buradan intimahız kıyafetlerini giy. İçeride tehlike maddeleri var. Maddeleri var. Tamam, hemen giyelim. Ha, herhalde bunları da giyebiliyormuşuz. Ha da giydim, tamamdır. Şimdi acaba oğlum polis kıyafetleriyle yani kıyafetsiz giysem ne olur acaba? Ha neyse, geçelim hemen. Buharlara değmeyelim. Tamam, değmeden geçtik. Burada da diyor ki aman tanrım, çabuk uzaylıları derin uykuya dalmışken geç. Tamam, hemen geçelim. Koş koş koş. Burada da diyor ki Sunan şu anda ikinci bloğu bitti. Bitti. Sıra son blokta, tamam. Her neyse lan. Koş koş. Oğlum ilk günden beri oynadığımdan beri iyiyim ha. Burada da diyor ki sonunda 3. bölüm yemek bölümü. Vay be, yemek bölümünde miyiz oley? Yemek. Oo, hamburger. Burada da diyor ki olamaz, yerde lavlar var. Hamburgerlerin üstünden geçmeliyiz diyor. Tamam, hemen geçelim. Acaba oğlum birileri ısırdı mı bunları? Yani hani öldüm la. Öldüm. Her neyse lan.
Evet. Evet arkadaşlar, her neyse video buraya kadardı arkadaşlar. Geçmeye çalıştık ama arkadaşlar olmadı yani. Yani ama denedik arkadaşlar en azından. En azından birkaç yeri tamamlamayı başardık arkadaşlar. Arkadaşlar her neyse şansımız da boşunaymış. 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 Her neyse. Her neyse şimdi arkadaşlar ben şimdi neden at kafası hapisten kaçış videosunu çektim? Şimdi diyorum çünkü at kafası videosunu çekeyim de yani siz de mutlu olun diye. Yani bazılarınız at kafası belki seviyordu diye çektim işte. At kafası parkur ve hapisten tam 5 tane çekeceğim. Yarınki videoda çok efsane olacağız arkadaşlar. Yarınki videoyu kaçırmamak istemezsiniz. Lütfen aşağıdan abone ol butonuna basarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiki evet arkadaşlar her neyse yarınki videoya video hemen arkadaşlar her neyse.
Arkadaşlar 1000 like atın.
Hadi hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.